TRT2 ekranlarında Yönetmen Sineması programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz sinema yazarı Tuba Deniz. Tuba Deniz'le birlikte Alain Resnais'in Amerikalı Amcam filmini konuşacağız. İstersen Amerikalı Amcam filmini konuşmadan önce biraz Alain Resnais'den bahsedelim. Çünkü Fransa'nın aynı zamanda en önemli yönetmenlerinden biri. Alain Resnais İTEK mezunu, Fransa'nın dünyadaki en önemli film okullarından birinden mezun oluyor. Daha sonrasında mezuniyetinin ardından 1946 ile 1958 yılları arasında 20'nin üzerinde çeşitli metrajlarda belgeseli var. Bu belgesellerde İkinci Dünya Savaşı, faşizm, aynı zamanda kolonyalizm gibi konuları merkez alıyor. Bunun yanı sıra çeşitli sanatçıların portrelerine yer veren özellikle önemli biyografik belgesellere imza atıyor. Bunun yanı sıra 1958 yılında Hiroshima Mon Amour'la birlikte aynı zamanda kurmaca film çekmeye de başlıyor. Alain Resnais'in şöyle önemli bir özelliği var. 1950'lerin sonlarında tam Fransız yeni dalgası Fransa'da ortaya çıkarken Alain Resnais de Agnès Varda ile birlikte film çekmeye başlıyor. Agnès Varda, Alain Resnais, Chris Marker, Jacques Demy gibi yönetmenler Fransız yeni dalgasından ayrılıyor. Çünkü onlar aslında sol yaka dediğimiz bir grubun içerisindeler. Fransa'da Sen Nehri özellikle sağ yakayı ve sol yakayı ikiye ayırıyor. Sağ yakada Fransız yeni dalgası içerisinde yer alan Godard, Rohmer, Truffaut, Claude Chabrol gibi yönetmenler var. Sol yaka grubu ise biraz daha entelektüel, biraz daha sofistike. Yaş olarak da özellikle Fransız yeni dalga yönetmenlerinden 10 yaş kadar büyük yönetmenlerden oluşuyor. Dolayısıyla sol yaka grubunda aslında sinemacıların film çektiği dönemde çok daha entelektüel, sofistike, daha olgun bir sinema diline eriştiklerini görüyoruz. Alain Resnais de bu anlamda sol yaka grubu içerisinde yer alan sinemacılardan biri. Genelde sık sık özellikle sinemacılar arasında da tartışma konusudur. Yeni dalga içerisine dahil edilir. Fakat yeni dalga içerisine dahil edilmesinden ziyade sol yaka grubu içerisindedir. Ve sinemasında özellikle yeni romanı merkezine alır. Yeni roman hareketi de 1950'lerin sonlarında Fransa'da edebiyatta başlıyor. Marguerite Duras, Alain Robbe-Grillet gibi yönetmenler yine bu işin içerisinde ve bu edebiyatçılarla birlikte aynı zamanda Alain Resnais de yeni edebiyatı sinemaya uyarlamak için Hiroshima Mon Amour ve geçen yıl Marienbad'da isimli filmleri çekiyor. Sen Alain Resnais hakkında ne söylemek istersin? İstersen biraz Resnais'den bahsedelim, sonrasında filme geçeriz.
Sol yaka tabii Orada biraz daha yaşlılar var.
Hı hı.
Biraz daha fotoğraf alakası ve yeni roman ilgisi var. Yeni Dalga'daki kadar böyle geçmişten tamamen, o gelenekten tamamen köklü bir kopuş var diyemeyiz sol yakadaki yönetmenlerin filmleri için.
Hı hı.
Ama onları belki de diğerlerinden en önemli ayıran unsurlardan biri de devrimci kurgu anlayışları. Bu kurgu anlayışında biraz daha fazla karşımıza zaman atlamaları çıkıyor. Zaman ve mekana dair böyle bir lineer bir anlatı yok bu filmlerde. Mantıksal bir bütünlük de aslında izleyiciye sunmuyorlar.
Hı hı.
Özellikle bunu bozuyorlar. Biraz da burada aslında izleyiciye alan açmaya çalıştıklarını da söyleyebiliriz. İzleyiciyi tamamen koltuğa tabiri caizse çivileyecek, onu seyirin içinde kaybedecek bir deneyim değil de sürekli aktif kılacak bir deneyimi önemsiyorlar. Alain Resnais'in tabii filmografisinde herhalde Hiroşima Sevgilim ve geçen yıl Marienbad'den birazcık hızla da olsa bahsetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
1958 yılında çekiyor Hiroşima Sevgilim'i.
Hı hı.
Marguerite Duras senaryosunu yazıyor. Alain Resnais'in tabii filmlerinde hep bir bellek mevzusu var. Hatırlama, hatırlayamama, unutma, unutamama gibi mevzular.
Hı hı.
Aslında Resnais'in filmografisinde bu meselelere hemen her filminde değindiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Biraz da bu tabii savaş sonrası yaşanan acılarla da alakalı. Yaralar henüz açık ve oradaki aslında o duygu sadece Alain Resnais'in filmlerinde değil, o dönemin hemen hemen bütün filmlerinde karşımıza çıkıyor. Alain Resnais'e göre aslında insanın en büyük dilemmalarından biri, bir yandan hatırlıyoruz, yani bu insani bir durum, unutmuyoruz.
Hı hı.
Ama bir yandan da bazı acıları, bazı şeyleri de hayata sürdürebilmemiz için aslında unutmamız gerekiyor. Bu dilemmanın etrafında hemen hemen bütün meselelerini ördüğünü söyleyebiliriz. Geçen yıl Marienbad'de de Robbe-Grillet ile çalışıyor, o senaryosunu yazıyor.
Hı hı.
Orada da bir çift çıkıyor karşımıza. Orada da yine hatırlamak, unutmak, hatırlayamamak. Erkek bir aşk yaşadıklarını söylüyor. Ama kadına bunu inandır. Geçen yıl bir aşk yaşadıklarını ama kadına buna inandırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Film bunun üzerine ilerliyor. Burada da işte zaman atlamaları karşımıza çıkıyor. Zamanı ve mekanı sürekli aslında Alain Resnais'in bozuma uğrattığını söyleyebiliriz bu filmlerde.
Hı hı.
Bu film o dönemin belki birazcık politik, tabii 60'lı yıllar çok hareketli ve Fransa inanılmaz hareketli.
Hı hı. Evet.
O dönemin işte politik sancıları da filmlerinde çok fazla karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bu Cezayir Savaşı ile ilgili de Muriel'de de görüyoruz bunu. İşte
Hı hı.
Cezayirliler bağımsızlığı için savaşıyor ama biz ne için savaşıyoruz?
Hı hı.
Fransa'da işte Sartre'ın aralarında olduğu, Breton'un aralarında olduğu, Alain Resnais'in de aralarında olduğu bir grup sanatçı bir bildiri imzalıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
121'ler çağrısı deniliyor. Bu çağrıyı imzaladığı için film geçen yıl Marienbad'de Cannes'da gösterilemiyor.
Hı hı.
Ama aynı yıl içerisinde Venedik Film Festivali'nde gösteriliyor ve büyük ödülü alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Resnais ile ilgili eleştiriler de var. O dönemin eleştirmenlerinden Susan Sontag'ın da aralarında bulunduğu birçok isim aslında Alain Resnais'in filmlerinde tekniği çok iyi kavradığını, kurguyu zaten çok iyi biliyor ki eğitiminde oradan geliyor.
Hı hı. Kurguculukla başlıyor aslında sinemaya.
Kurguculukla,
Agnès Varda'nın ilk filminin kurgucusu Alain Resnais.
evet, kurguculukla başlıyor. Buralardan geliyor. Karakteri ve tekniği çok iyi kavradığını, hatta işte biçimci tavrını çok fazla eleştiriyorlar.
Hı hı.
Ama aynı özeni karakterleri üzerinde göstermediğini söylüyorlar.
Hı hı.
Karakterlerini aynı şekilde kavramadığını dile getiriyorlar. Ben açıkçası bu konuda Resnais'e haksızlık edildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz da film dili, onun o bütün elementleri bir araya getiriş biçimi birazcık bunu da gerektiriyor. Karakterlerini, yani filmine dönük enerjisini, bütün enerjisini karakterlerinde tüketmiyor. Biraz filmin biçimi üzerinde de dağıttığını düşünüyorum. Belki Amerikalı Amcam filmine geçip bu karakterler üzerine bir şeyler söylemek istersin.
Aslında Amerikalı amcama geçmeden önce bu eleştirilere yönelik bir şey ben de eklemek isterim. Bu eleştirilerde biraz da yeni romandan kaynaklanan bir durum var. Çünkü yeni roman akımı aslında edebiyatta geleneksel romanı yıkmak üzerine kuruluyor. Ve geleneksel roman karakter merkezli bir roman. Geleneksel romandan aynı zamanda sinemaya uyarlanan filmlerde de seyircilerin duyu organlarına hitap eden Aristocu üç perde anlatısı dediğimiz aslında seyircilerin baş karakterle özdeşleşerek onunla birlikte aynı duygu durumu içerisine girdiği ve en sonunda da rahatladığı bir durum var. Alain Resnais ise daha baştan çektiği belgesellerde bile bu durumun biraz dışarısına çıkmaya çalışıyor. Ve yeni romancılarla birlikte film çektiğinde de biraz aslında bu geleneksel yaklaşımın dışına çıkartarak nesneler üzerinden, durumlar üzerinden, hatıralar üzerinden, imajlar üzerinden karakterleri yaratmaya çalışıyor. Hatta dikkat edersek mesela hem Hiroşima Mon Amour olsun, hem geçen yıl Marienbad'da filmi olsun, karakterlerin isimleri bile yoktur. Karakterler isimsizdir. Dolayısıyla geleneksel yapının tamamen dışarısında yeni romanın içerisinde hareket ediyor. Yeni romanın içerisinde hareket ettiği için de karakter bütünlüğü yok aslında. Bugün konuşacağımız filmde de karakterleri çocukluklarından alarak yetişkinliklerine kadar takip ediyor. Fakat karakterleri sadece kendilerinden ibaret olarak göstermiyor. Karakterler aynı zamanda çevreleriyle bütünleşerek kendi varlıklarını ifade ediyor. Mesela özellikle bugün konuşacağımız Amerikalı Amcam filminin girişinde bir sahne var.
Özellikle girişinde burjuva sınıfından olan Jean karakterinin yaşadığı adadaki sahneleri görüyoruz. Adadaki duvarların içerisinde çıkan otlar, adada yer alan yengeçler, amcasının, dedesinin özellikle hareket ettiği alanlar, bütün detaylara film yer veriyor. Çünkü aslında insan dediğimiz organizma çevresini tamamen çevresinden etkilenen, çevresinin etkileriyle birlikte bütünleşen bir varlık. Daha sonrasında da film içerisinde Jean karakterini özellikle Janine'le birlikte adaya döndükleri sahnede dedesinin yaptığı yengeçleri hatırlıyor ve aynı yere gidiyor. Dolayısıyla burada bir mekan, bir canlı, bir nesne aslında karakterin hatırlamasına ve geçmişe gitmesine neden oluyor. Yeni roman akımında şu çok önemlidir. Zamanı aynı zamanda diyalektik olarak ele alırlar. Geçmişle yüzleşmeden şimdi yaşayamaz karakterler. Şimdi yaşayamayan karakterler de geleceği planlayamaz. Dolayısıyla üç tane ayrı gibi gözüken zaman aslında bir bütündür ve karakterler o bütün zamanı yakalamak için hayatlarını geçirirler. Bu filmde de aslında benzer bir süreç içerisinde anlatıyor karakterlerini Alain Resnais.
Evet, filmde üç tane karakter ön plana çıkıyor gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama bir de Profesör Laborit var.
Evet,
Ki ben aslında filmdeki karakterlerden birinin de Laborit olduğunu düşünüyorum.
kesinlikle. Filmin zaten başlangıcında aslında aynı diğer karakterlerin çocukluklarından yetişkinliklerine gittiği gibi Laborit'nin de hem <clears throat> çocukluğunu hem de yetişkinliğini gerçek hayattan alıntılar yaparak anlatıyor. Gerçek hayattaki bir kişiyi kurmaca bir karaktere dönüştürüyor aslında.
Bir taraftan da Laborit'nin sürekli bir üst ses gibi orada üst perdeden hikayeyi anlattığını görüyoruz. Ama bir yandan da karakterlerin hikayelerini anlatmıyor aslında. İnsana dair teorisini, o davranışçı teorisini ortaya koyuyor.
Hı hı.
Biraz istersen Laborit karakteri üzerine konuşalım.
Henri Laborit çok ilginç karakterlerden biri çünkü gerçek hayatta uzun süre evinin dışarısında çeşitli gemilerde doktorluk yaparak hayatını geçindiriyor. <clears throat> Daha sonrasında cerrahlık yapmaya başlıyor. Cerrahlık yapmaya başladığı dönemde insan psikolojisi üzerine araştırmalara başlıyor ve onun insan psikolojisi üzerinde yaptığı araştırmalardan bugün de aynı zamanda psikoloji, psikiyatride kullanılan çeşitli ilaçların yine ilk defa keşfeden bilim insanlarından biri Laborit. Laborit'nin ilgilendiği alanlar içerisinde biyoloji, insan psikolojisi, nörofizyoloji, davranış bilimi gibi alanlar da var. Bu filmde Henri Laborit'nin özellikle 1970'lerde Fransa'da çok revaçta olan davranış bilimi üzerine kuramlarına yaslanıyor. Onun kuramları üzerinden aslında 3 tane karakteri merkezine alıyor ve 3 karakteri inceleyerek Henri Laborit'nin bir anlamda davranış bilimi üzerine geliştirdiği kuramları seyirciye de tanıtmaya çalışıyor. Ama bunu yaparken demin de bahsettiğimiz gibi Henri Laborit'i de bir doktor olarak bir yandan bir dış ses, bir yandan bir üst akıl olarak filmin içerisinde. Ama diğer taraftan o üç tane insandan onun da farklı olmadığını, Onun da aslında oradaki üç karakter gibi bir karakter olduğunu, nasıl üç karakterin davranış bilimi bir bilim insanı tarafından inceleniyorsa, Henri Laborit'nin durumu, Henri Laborit'nin yapıp ettikleri ve onun çevresinden nasıl etkilendiğinde Alain Resnais kendi bakış açısıyla yansıtmaya çalışıyor. Bu şekilde nasıl Vivre sa Vie filminde Godard, Brice Parain'i, dil bilimciyi filmin bir karakteri haline getiriyorsa, bu filmde de Alain Resnais Henri Laborit'i alarak aynı zamanda onun kuramlarına yer vermenin yanı sıra onu da filmin kurmaca karakterlerinden birine dönüştürüyor.
Yani burada tabii filmin en ikircikli taraflarından birisi film Alain Resnais, Henri Laborit'in fikirlerini onaylıyor mu, onaylamıyor mu?
Hı hı.
Yani ben burada aslında onun o üst sesini, o üst perdeden sesini, o buyurgan tavrı üzerine, o hakim tavrını film boyunca bir taraftan da sarstığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bütün karakterleri de alttan alta tiye alan bir tarafı var zaten filmin genel olarak Amerikalı Amcam'da.
Hı hı.
Bu diğer üç karakterde olduğu gibi Henri Laborit de alttan alta tiye aldığını düşünüyorum. Film dili üzerinden de aslında film bütün dayanaklarını bana kalırsa Amerikalı Amcam'da ve aslında diğer filmlerinde de Alain Resnais'in bu var. Bütün dayanaklarını inşa eder etmez yıktığını düşünüyorum. Alain Resnais'in genel filmlerinde bu var. Bir gerçeklik kuruyor. Yani filmlerinde mesela Hiroşima Sevgilim'de olsun, Marienbad'de olsun, Gece ve Sis'te olsun. İmge izleyiciyi bir yöne çekiyor, ses bir yöne çekiyor.
Hı hı.
Karakterler farklı, hepsi farklı bir yöne çekiyorlar ve aslında izleyici sürekli işte karakterin duygusuna gireceği anda bir şekilde yabancılaşma efekti.
Hı hı. Bir yabancılaştırma efektiyle uzaklaştırıyor.
Evet, sürekli ayağının altındaki o gerçeklik zemini sürekli çekiliyor.
Evet. Hı hı.
Bir imgeye tutunamıyor, bir öyküye ya da bir karakterin bir duygusuna tutunamıyor. Öykünün içerisine tam olarak giremiyor. Adeta film izleyiciye sürekli direnç gösteriyor. İzleyiciyi sürekli filmin içerisinden itiyor, itekliyor.
Hı hı.
Laborit'in söyleminde de burada da aslında onun bütün o üst buyurgan, hakim söylemini bir taraftan filmin çok merkezine yerleştirirken bir taraftan da onu sürekli silkelediğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buna mesela belki filmin en başına gidersek en başta biliyorsun bir sahne var. Kalp sahnesi. Kalp bir ışık aslında bu.
Hı hı.
Yapay bir kalp yanıp yanıp sönüyor ama bir yandan da Alain Resnais tam da bu sahnenin üzerine insanın bütün amacının var olmak olduğunu, organik bütünlüğünü korumak olduğunu söylüyor.
Hı hı. Evet.
İlk bu sahnede bile evet, ama bunu söylerken o organiklikten, o bütünlükten, yaşamın devamlılığından bahsederken bir yandan da bize yapay bir kalp atışını sunuyor.
Hayatta kalmanın aslında temel amaç olduğunu söylüyor. Hı hı. Hı hı.
Burada da aslında kendi söylemini daha en baştan sarsarak aslında hikayesine başladığını ve bu şekilde ilerlediğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de belki burada şuna da dikkat çekebiliriz. Alain Resnais tabii çok fazla tiyatro sevdalısı bir yönetmen ve senaryoları genelde üç perde olarak tasarlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu tiyatroda tiyatronun başlangıcına dair bir gong sesi vardır.
Hı hı.
Filmlerinde biz bunu genelde duyuyoruz. Bu ilk kalp sahnesinde de buna benzer bir sahneyle yani o kalp görüntüsüne böyle bir ses eşlik ediyor.
Hı hı.
Ki işte Melo filmi mesela, orada tamamen zaten bir oyun üzerinden film, o bir oyunun uyarlaması.
Hı hı. Evet.
Orada zaten tiyatro perdelerini de biz görüyoruz. Ya da işte Muriel'de de yine benzer yaklaşımlar var. Belki buna da buradan değinebiliriz.
Senin söylediğinle aslında paralel olacak bir durum var Henri Laborit'in konumuyla alakalı olarak. Film bir yandan Henri Laborit'in davranış bilimindeki teorilerini bir anlamda anlatmaya, seyirciye de aktarmaya çalışıyor. Üç tane karakter var ama aslında bu üç karakter Laborit'in laboratuvarda çalıştığı deney farelerine benzer bir işleve sahipler. Hatta filmin bir yerinde karakterlerin başlarına fare başları ekleniyor. Bu şekilde aynı David Lynch'in İşlevsiz Aile filmlerindeki Rabbit'te özellikle çektiği kısa filmde işlevsiz çekirdek aileyi anlatırken aile bireylerine tavşan kostümü giydirmesi gibi burada da Henri Laborit'in kuramını anlatırken karakterleri deney farelerine benzetiyor. Çünkü aynı deney farelerinin davranışları incelenirken nasıl bir, nasıl söylesek ona, laboratuvar bakış açısıyla aktarılıyorsa buradaki karakterlerin durumu da aynı şekilde aktarılıyor. Daha filmin başında karakterlerin çocukluklarından başlıyoruz. Masada ne yediklerinden, ailelerinde ne konuştuklarından, nasıl bir aileye, nasıl bir sosyal statüye sahip olduklarından bahsediyor. Karakterlerden özellikle Rene karakteri bir çiftçi, Katolik bir aileden geliyor. Janine karakteri proleter bir aileye sahip. Daha sonra Komünist Parti'ye ve direnişe aynı zamanda katılıyor. Diğer karakter Jean karakteri ise burjuva bir karakter ve aynı zamanda Tanrı'ya inanmıyor. Dolayısıyla üç farklı sosyal statü, üç farklı sosyal sınıfa sahip karakterler var. Ve bu karakterlerin farklı, aslında doğdukları andan itibaren şekillendirilme biçimlerinin davranışlarına olan etkilerini Laborit'in kuramıyla görüyoruz. Ama diğer taraftan film Laborit'i de içerisine alarak senin de az önce bahsettiğin gibi o buyurgan tavrını biraz daha eleştirel yaklaşarak Laborit'in davranış bilimi kuramının da tek kuram olmadığını, aynı zamanda bu kuramın da etrafındaki unsurları Laborit'in de içerisine dahil ederek tartışmayı açıyor. Bu anlamda film bize bakın tek doğru davranış bilimi demiyor. Tam tersine davranış bilimini de biraz daha eleştirel bir hale getiriyor. Bunu yaparken de film aynı zamanda karakterlerin en kritik anlarında yabancılaştırma efektleriyle seyirciyi filmin dışarısına atacak çeşitli unsurlar yaratıyor. Fransız Yeni Dalgası'ndaki filmlerde de çok sık vardır. Alain Resnais de bu filmde tekrarlara çok fazla başvuruyor. Tekrarların yanı sıra özellikle araya giren Jean Gabin'in filmlerinden sahnelerle yabancılaştırarak seyirciyi bir anlamda filmi düşünsel bir şekilde izlemesine de olanak tanıyor.
Ya bu tekrarlar meselesi ilginç bana kalırsa. Şimdi film ilk başta fotoğraflar, imgeler görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Sürekli aslında, evet, aile albümü gibi başlıyor ve sürekli aslında hep her defasında tekrar başa dönüyoruz.
Aile albümü gibi başlıyor aslında.
Ama bir yandan da bu hikayeler sürekli genişliyor.
Hı hı.
Genişlerken aslında bir yandan da sanki bu hikayeler dönüşüyor. Ki Alain Resnais mesela bu tekrarlarda aynı sahneyi gösterdiği halde farklı açılardan çekim yapıyor. İşte mesela dedenin torununa o bahşiş verdiği sahne. Aynı açıdan çekmiyor onu, farklı bir açıdan çekiyor. Her tekrarda, her geriye dönüşte aslında hikaye dönüşüyor. Yani o izleyicinin tutunacağı o zemin, öykünün merkezi, öykünün odağı sürekli dönüşüyor bu tekrarlarda. Bu da bana kalırsa yine ilginç.
Hı hı. Bir de karakterlerin özellikle aynı Labourie'nin davranış biliminde bahsettiği gibi karakterler zorlu bir durum çıktığında önlerinde iki tane şans var aslında Labourie'nin davranış bilimi teorisine göre. Ya kaçacaklar karakterler ya da burada durup mücadele edecekler. Buradaki üç karakteri de Labourie'nin kuramına göre aslında film bir anlamda sınıyor. Onlara bir sınav şansı veriyor. Bunlardan bir tanesi aşk acısı, terk edilme korkusu. İkincisi işten atılma korkusu. Bu korkularla birlikte karakterler bir sınava tabi tutuluyor filmde. Ve bu sınavdan sonra da nasıl davranacaklarını, nasıl gelişeceklerini, nasıl bir insana dönüşeceklerini aslında aynı fare deneylerinde olduğu gibi araştırmaya çalışıyor film. Bu anlamda René karakteri işten atılma korkusuyla yüzleştikten sonra bundan kaçıyor, bununla yüzleşmiyor. Bununla yüzleşmediği için, bundan kaçtığı için tam tersine bir mide ülseri ortaya çıkıyor René karakterinde. Jean karakteri de terk edilme korkusuyla yüz yüze kalıyor. Terk edilme korkusuyla yüzleşemediği için onda da film içerisinde bir sinir krizi geçirdiğini, bir böbreğinde taş ortaya çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla burada aslında davranış bilimi teorisiyle Freud'un topografik modeli arasında da çok fazla benzerlik var. Çünkü Freud'un tespitlerine göre de bir kişi gerçek hayatta karşılaştığı durumlarla yüzleşemeyip onları bastırdığı noktada sinirsel anlamda çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkar görüşüne sahip Freud. Burada Henri Labourie'nin görüşü de kişi özellikle bazı durumlarda bastırma yoluna gittiğinde, yüzleşme içerisindeki şiddeti ortaya çıkartamadığı durumlarda çeşitli fiziksel rahatsızlıklarla karşı karşıya kalır diyor. Bu filmdeki karakterler de aynı Labourie'nin kuramında olduğu gibi gerçekle yüzleşmeyip kaçmayı tercih ediyorlar. Kaçmayı tercih ettiklerinde de fiziksel bir sorunla karşı karşıya kalıyorlar. Bu anlamda davranış bilimi teorisi ile Freud'un topografik modelindeki id, ego ve süperego modellemesi arasında da büyük bir benzerlik var aslında.
Yani Freud'la ilgili filmde de Laborie bir yerde değiniyor.
Hı hı.
Bilinç dışı ile ilgili.
Evet.
Bilinç dışı diyor, derin bir deniz gibidir diyor.
Hı hı.
Ve aslında orada sınıflandırdığı birinci ve ikinci beynin aslında hep oraya beslenir.
Üç çeşit beyinden bahsediyor aslında.
Evet, üç çeşit beyinden bahsediyor ve bu iki beynin aslında hep bilinç dışını beslediğini söylüyor.
Hı hı.
Bu denizin üzerinde diyor bazen diyor köpükler belirir diyor.
Hı hı.
Bu bilinçtir diyor. Ama diyor bu köpük diyor her zaman diyor rüzgarlar tarafından dövülürler diyor.
Toplumsal mekanizmalardan söz ediyor aslında rüzgar olarak.
Toplumsal mekanizmalar, evet. Toplumsal mekanizmalar ve bizi sürekli herkeslere tırnak içerisinde indirgeyen o kültürel ortamdan da aslında bahsetmiş oluyor. Sürekli aslında o aynı davranışlara, o aynı ezberlere indirgenen insan tiplerinden bahsediyor. Tabii burada toplumsal mekanizmalar, o köpüğü döven rüzgar nedir?
Hı hı.
İşte Jenny'nin mesela tiyatro yapmak istediği zaman annesinden tokat yemesidir. Ya da
Ailesi proleter bir aile ve o yüzden de siyasi anlamda o düşünceye sahip aslında.
evet.
Onun nasıl bir insan olması gerektiğini ailesinde aldığı eğitim belirliyor aslında.
Evet, Jean Legal'in aynı şekilde hani okuması gerektiği şeylerden tutun da nasıl yaşaması gerektiğine dair ailesinin ona dayatmasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Ya da René'nin işte çiftçi babasının onun okumaya izin vermemesi. Aile katmanından bir öteye geçtiğimiz zaman aslında iş ortamında, çalışma ortamında karşılarına çıkan, sürekli o baskılanan beden dilleri, o toplantı masalarındaki kelimelerin sadizmi, sürekli aslında indirgenen insan tiplerinden bahsediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada ben Freud'la ilgili dediğin gibi öyle bir ayrım koyuyor film ama bir yandan da mesela buradaki uygarlıkla ilgili değinilerinin ben Freud'un Uygarlığın Huzursuzluğu kitabındaki değinilere çok yakın olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orada da mesela uygarlığın hayatımızı kolaylaştıran çok fazla yönü olmasıyla birlikte aslında içimizdeki birçok dürtüleri baskıladığından ve bunların aslında farklı şekilde mesela Freud'da bu işte hınç olarak tezahür ediyor ya da vicdan olarak tezahür ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada da aynı şekilde benzer bir söylem var. Uygarlık diyor insanı diyor baskıladıkça diyor bedende diyor hastalıklar tezahür eder.
Evet.
Ki işte ülser filmde gördüm.
Freud nörolojik hastalıklardan bahsediyor. Burada ise fiziksel hastalıklara bu karşılık geliyor. Kalp krizi, işte ülser gibi çeşitli rahatsızlıklar aynı şekilde.
Evet, evet. Ben filmde bir yandan da böyle alttan alta böyle bir şiddet duygusunun olduğunu düşünüyorum. Aslında bu uygarlık tanımlarıyla da bize böyle altı çizile çizile sunulan uygarlık tanımlarıyla da alakalı bu.
Hı hı.
Çünkü bu içimizdeki saldırganlık dürtüsü ya da işte farklı dürtüler baskılanıyor ama aslında bir şekilde oradalar. Ve bunlar ilk buldukları fırsatta filmdeki karakterlerin işte gördüğümüz gibi bir şekilde patlama yaşanıyor.
Hı hı.
Ya ketleme şeklinde ya da bir öfke patlaması.
Hı hı.
René'nin mesela çocukların masasını dağıtması.
Bastırılan şiddetin dönüşümü söz konusu aslında.
Evet, evet. Yani bu şimdi tabii ki Küçük hikayeler ölçeğinde izlediğimiz zaman René'nin, Jean Legal'in, Jenny'nin hikayeleri karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ama ölçeği büyüttüğümüz zaman, toplumsal bazda düşündüğümüz zaman da aslında savaşlar, katliamlar hep bu bastırılmış.
Hı hı. Tabii aslında ülkelerin durumu da karakterlerin durumu gibi. Ortak bir kaynak var ve o kaynağa sahip olmak için birbirlerine mücadele ediyor ülkelerde insanlar gibi. Bu filmde de insanlar aynı şekilde. Aslında Labourie'nin ilk başta kuramında da bahsettiği gibi çatışma, şiddet iki kişinin aynı kaynağa sahip olmak için verdiği mücadeleyle başlıyor. Dolayısıyla o mücadeleden doğan bir şiddet var. Toplumsal mekanizma içerisinde karakterler onu bastırıyor. Bastırdıkları ölçüde de aslında rahatsızlık olarak tekrar onlara geri dönüyor.
Bir şekilde gün yüzüne çıkıyor savaşlar, katliamlar olarak.
Evet.
Bu sebeple biz aslında Resnais'in hemen her filminde o yıkık binaları, savaşa dair mutlaka izler görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Sis ve Gece böyleydi, Muriel de yine aynı şekilde. Hiroşima Sevgilim zaten tamamen Hiroşima'daki katliam üzerine kurulu bir filmdi. Mekan tasarımında da çok belirleyici olduğunu düşünüyorum.
Aslında belgeselden başlayan bir süreç söz konusu. Bütün çektiği belgesellerde 20'nin üzerinde belgeseli var. Hepsinde birincisi gerçekle kurmaca arasındaki sınırı ortadan kaldırmaya, daha muğlak bir alan yaratmaya çalışıyor. İkincisi de senin az önce bahsettiğin gibi net bir savaş karşıtı, şiddet karşıtı bir duruşu var. Bunu daha sonra çektiği kurmaca filmlerinde de aynen devam ettiriyor.
Evet. Bu filmin de aslında böyle belgesel diline yakın bir tarafı da var.
Hı hı.
Hatta ben böyle biraz insan belgeseli gibi tasarlandığını düşünüyorum.
Hı hı.
O ilk baştaki TV sunucusu da Fransa'da bilinen bir sunucuymuş. Ya da Laborie'nin işte o üst sesi, o üst sesi üzerinden insan davranışlarını tanımlayan, tasnif eden, belirleyen, sınırlayan, çerçeveleyen bir yaklaşım aslında söz konusu.
Hı hı. Filmin ismi hakkında ne düşünüyorsun?
Amerikalı Amcam filmin ismi de ilginç tabii. Çünkü filmin içerisinde dolaşan bir hayalet bu.
Hı hı.
Karakterlerin hepsi bir Amerikalı amcadan bahsediyor ama biz bu Amerikalı amcayı görmüyoruz. René'ye babası Amerikalı amcasının Chicago'da sefil bir halde öldüğünden bahsediyor. Jean Le Gall ise onu bir altın kralı olarak görüyor. Kendisine bahsedilen Amerikalı amcanın ve bahçeye bir hazine bıraktığını hep hayal ediyor çocukluk yıllarında.
Hı hı.
Aslında bu Amerikalı amca figürü, Amerikalı hayalet sadece Alain Resnais'in Amerikalı Amcam filminde değil, bütün filmlerinde bu hayaletin dolaştığını belki söyleyebiliriz.
Hı hı.
Belki de o dönemin Avrupa'sında bu hayalet hep vardı.
Evet.
Muriel filminde de benzer bir hayalet vardı ama o hayalet Cezayir Savaşı'ndan geliyordu ve oradaki Bernard karakterinin annesine nişanlım olarak tanıttığı Muriel'in aslında biz sonrasında onun gözleri önünde Cezayir'de katledilen bir genç kızın ismi olduğunu öğreniyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi programın başında Sol Yaka'dan bahsettik ve buradaki yönetmenlerin aslında entelektüel eğilimlerinden bahsettik.
Evet.
Belki son olarak Deleuze'ün Alain Resnais ile ilgili yorumuna da değinebiliriz. Yeni Dalga sineması bu akım içerisindeki o dönemin yönetmenlerinin genel olarak Deleuze beden sineması yaptığını düşünüyor.
Hı hı.
Ama Alain Resnais'e ayırıyor ve onun entelektüel bir beyin sineması yaptığını söylüyor.
Beyin sineması. Evet.
Belki son olarak bu cümlelerle.
Aslında Alain Resnais'in duygusal anlamda insan duyu organlarından ziyade onun beynine hitap eden daha entelektüel, daha sofistike bir sinemacı olduğunu da altını çiziyor.
Evet.
Tekrar teşekkür ederiz programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
TRT2 ekranlarında Bir Yönetmen Sineması programının daha sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.